Evet çocuklar, e, buradaki, burada bir duvar saati var. Ben indirdim duvar saatini, pilini de çıkarttım çalışmaması için. Burada on bir ve on iki olması lazım ama, e, bu saatte farklı olduğu için koymamışlar. Siz burada on iki, on bir, burada on iki olduğunu biliyorsunuz. Şu an saat gördüğünüz gibi tam kaçı göstersin? Saat tam biri göstersin. Şu da saniye çocuklar, aslında saatlerimizde, saniyemizde oluyor. Bununla ilgili şimdi bir işlem yapmayacağız. Saatim şu an tam biri gösteriyor. Bir saat sonra saatim kaçı gösterir? Bir saat sonra demek benim yelkovanımın altmış dakika tam bir tur atması lazım demek. Tam bir tur attı. Bakın hiç akrebimi ellemedim bile. Bu bir tur böyle atınca tam bir saat geçmiş demek. Akrebim de ne yaptı? Hiç ellemememe rağmen yelkovanım ilerlediği için kendi kendine bir sonraki saate geldi. Peki yine bir saat sonrasına bakalım. Bir saat sonra saat kaç olur çocuklar? Evet, üç olur. Ne olacak? Bir tam saat, yani yelkovanım bir tam tur atacak. Bakalım. Başlangıç noktasından tam bir tam tur attım. Geri başlangıç noktasına geldim. Bakın yelkovanım, e, tam başlangıç noktasına geldiğinde akrebim kendi kendine üçe geldi. Bunu evde siz de diğer saatlerle yapabilirsiniz. Akrebim ne oldu? Bir saat sonra ikiden üçe geldi. Peki tam tersini yapalım. Şöyle tam tersini yapalım. Bir saat önce, yani yelkovanım bir saat geri, tam geri gitsin. Bir tam tur geri gitti. Bakın akrebimi hiç ellememe rağmen akrebim üçten ikiye geri döndü. Bir saat sonrasında öncesine bakalım. Bir saat önce bir tam tur geri gidiyorum. Bir tam tur geri gittiğimde elimdeydi. Bir tam tur geri gidince bakın ee, yelkovanım bir tam tur geri gidince akrebim de bir sonraki, bir önceki saate geri döndü. Saat bir. Peki bir saat önce saat kaç olur? Yine bir saat önce saat on iki olur. Bu bu şekilde gidiyor. Bu bir tur attı mı akrebim de bir dak-, bir saat ilerliyor. Bu bir tur attı mı akrebim bir saat ilerliyor. Peki bu kolay zaten. Bir saat önce derse akrepten bir saat önce, bir saat sonra derse akrepten bir saat sonrayı yapabiliriz. Ama dakika olarak sorarsa, derse ki bana yarım saat önce. Bakın çocuklar şöyle tam yarım saat önce demek yarım tur demek. Yarım tur öncesi. Bakın yarım tur öncesi. Saat iki idi. Yarım tur öncesi neye geldi? Bir buçuğa geldi.
Bir buçuktan yarım saat öncesi, yine yarım tur öncesine gidiyorum. Yarım tur öncesine gittim. Bakın saat bire geldi. Yine yarım tur öncesine bakalım. Şöyle olsun, bir saniye. Saatimiz şöyle olsun. bire çeyrek var. bire çeyrek var. Yarım saat önce yarım tur bakın. Yarım tur geri gidecek. Yani şuraya gidecek. Bir tur değil. Bir tur olması için başlangıç yerinden bir tur atması lazım. Yarım tur atacak. Yarım tur buraya geldi. O zaman saatim kaçı gösteriyor? on ikiyi çeyrek gösteriyor. Peki başka yapalım. Saatim dördü çeyrek geçiyor şu anda saatim. Tam olmadı. Evet. Saatim dördü çeyrek geçiyor. Peki yarım saat sonra kaçı gösterir? Yarım saat sonra bakın yarım tur. Bir tur değil. Bir tur demek başlangıç noktasına geri dönmek demek. Yarım tur. Yarım saat önce, yarım tur önceye geldim. Yanlış yaptım. Yarım, yarım tur. Pardon, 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 pardon. Dev, dev, tekrar başlıyorum. E, dört, dördü çeyrek geçe yarım tur önce. Önce geri gidiyorum önce olduğu için. Yarım tur öncesi ne oldu? Dörde çeyrek var oldu. Peki yine bir yarım tur öncesine bakalım. Yarım tur önce geri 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 yarım tur geri. Üçü çeyrek geçiyor oldu. Başka örnek verelim. Beşi beşi beş, beş buçuk olsun şöyle. Beş buçuk. Yarım saat önce, önce diyor. Eskiye döneceğim. Yarım tur attı. Saat beş oldu. Yarım da saat önce bir yarım daha geri gittim. Dört buçuk oldu. Peki bir de on beş dakika on beş dakika ilerletelim. Peki çeyrek saat sonra. Çeyrek saat sonra. Çeyrek saat demek on beş dakika demek değil mi? Çeyrek saat sonra on beş dakika sonra yani beş, on, on beş. on beş dakika sonra beş, on, on beş. on beş dakika sonra beş, on, on beş dakika sonra. Peki önce dese geriye gideceğiz. Çeyrek saat önce beş, on, on beş dakika önce. Çeyrek saat önce beş, on, on beş dakika önce. Peki bunun kolay yolu nasıl? Bir de onlara bakalım.
Kitabımızdan. Dediğim gibi saat iki. Peki saat iki. Bir saat önce ne? Akrebimi sadece öne alırım. Bu kadar. Saat bir. Bir saat sonra derse akrebimi ikimi bir saat sonraya üçe alırım. Bunlar kolay. Peki yarım saat önce derse nasıl yapacağım? Çocuklar, yel kovanımı, sadece yel kovanımı yarım tur geri alacağım. Ama bunu yarım tur geri alır, alırken akrebimi de akrebimi de yarım tur öne almam lazım. O zaman ne olur yarım tur onu öne alırsam bunu buraya gelir. Buraya gelelim. Ee, yarım saat önce yarım tur bunu öne alırsam bunu da yarım tur öne alacağım. Yarım saat sonra derse bunu yarım saat ilerletip bunu da yarım ilerleteceğim. Bu ne kadar ilerlerse bu da o kadar ilerler. Bu yarım ilerlerse yarım tur, bu da yarım tur ilerler. Geldik buna. Bunların zaten tekrardan yapılışını anlatacağım. Kolay yapmanız için anlatıyorum şu anda. Ee, yine yarım tur istiyor, yarım saat. Yarım saat ilerlerse buraya gelir. Bu da yarım ilerleyecek ama. Ee, bunları yaparken evdeki saatlerinizi alıp yapın. Evdeki saatleri aynı benim şurada anlattığım gibi yaparak yapın.